Herkese merhaba. Öncelikli olarak birkaç gün içerisinde kaybettiğimiz Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez Bey'e rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Bugünkü konumuz Kırıkkale'mizin daha önce bir önceki videoda söylemiştik. 3 tane Yörük köyü var. Bunlardan bir tanesi ise Keskin ilçemizin Çipideresi köyüdür. Çipideresi köyü ağırlıklı Yörüktür ama Kürt de vardır. Bunlar 90'ın kıtlığı, yani 1873 1874 miladi Rumi 1290'a denk geldiği için 90'ın kıtlığı denilen bir kıtlık vardır o tarihte. Günümüzde Kırşehir'in Çiçekdağı, ancak Çiçekdağ'dan bölünen Akçakent ilçesinin Avanoğlu köyünden Çipideresi köyüne gelmiş ve yerleşmiş aileler vardır. Bu aileler Maho Göçeroğlu, Küllo Işıklı, Mamo Işıklı, Abbas Göçeroğlu soy isimli ailelerdir. Peki çipi kelimesi nereden geliyor? Ufak tefek çalı, yılgın ve meşe toplanırmış yakmak için. Çırpı zamanla çıpıya dönüşmüş. Yine Türkçe'de kelimeler kalın sesliden ince sesliye evrilme eğilimlidir. Bu sebeple zamanla çıpı çipiye dönüşmüş. Ve de develerden oluşan özür dilerim, deve değil, derelerden oluşan bir bölge olduğu için Çipideresi kelimesine dönüşmüş. Çipideresi köyü 5 mahalledir. 1 Kürek Mahallesi, 2 Orta Mahalle, 3 Aşağı Mahalle, 4 Ömerler Mahallesi, 5 Süleyman Ağa Mahallesi ya da Kürtsülo Mahallesi olarak geçer. Şimdi burada iki ana grup yörük vardır. Tahanlarla Olcarlar emmideştirler ve de Sarı Keçili yörüğüdürler. Türkenlerle Onaylar Adana'dan gelme Bolacalı aşiretine mensup yörüklerdir. Olcarlar ve Tahanlar Aydın'dan gelmişlerdir. Daha asılları ise Suriye, Irak, Ürdün, bugünkü mevcut Suudi Arabistan bölgesinin olduğu bölge eskiden komple Arabistan olarak tanımlanırdı.
Yani Arabistan bölgesinden gelme Yörüklerdir. Deve, koyun ve malcılık yaparlarmış. Her Yörük grubu gibi deveyi ticari amaçlı kullanırlarmış. Bütün Anadolu'da olduğu gibi Çipideresi'nde de doğuda Ermenilerden boşalan köylere Kürt, Çerkez, Çeçen, Balkan ve Karadeniz muhacirleri yerleştirildiği gibi Karadeniz'de ise Rumlardan boşalan köylere Çerkez, Balkan ve Kafkasya muhacirleri yerleştirilmiştir. Orta Anadolu'da ise Ermeni ve Rumlardan boşalan bölgelere ise Yörükler, Balkan muhacirleri, Tatarlar az da olsa Çerkez ve Kafkasya muhacirleri de yerleştirilmişlerdir. Evet, Çipideresi köyümüzde ise Atatürk'ün emriyle Yörükler buraya yerleştirilmişlerdir. Aslında köyde Yörükler çok daha fazla olmasına rağmen Olcarların büyük bir grubu 1952 yılında Amasya, Merzifon, Göynücek, Taşoluk köyüne <clears throat> gitmişlerdir. Taşoluk köyünün eski adı Gelin Sinisi imiş ve de bir Rum köyü imiş. Oradakilerinin soyadı Irmakçı imiş Merzifon'dakilerin. Olcarların da soyadı eskiden Irmakçı imiş. Sonradan bu soy isim verilmiş. Yine Olcarlardan bir grup ise Çipi'den Aksaray'a, Aksaray merkeze gitmişler. <clears throat> Aksaray'a bağlı Rumlardan boşaltılmış bir köye yerleştirilmişler. Hatta devlet o dönemde kişi başı 20 dönüm arazi vermiş. Oradakilerin soyadı ise Bölükbaşı imiş ve de kalabalık bir aileymiş. Keskin Kayalar, Çipideresi'nin büyük ailelerinden birisi. Gümüşhane tarafından gelmişler. Emin Efendi Osmanlı'da birinci mülazım imiş. Yani üst teğmen imiş. Gümüşhane bölgesinde Ermeni tehcirinde yer aldığı için ve Ermenilerin ölüm listesinde olduğu için o bölgeden kaçıp Keskin'e, Çipideresi'ne yerleşmiş. Ve kendisi oldukça zengin birisiymiş. Parasıyla 1000 tane davar almış ve Cabatopası köyüne teslim etmiş. Sonra bu davarlar buradaki Ermenilerin daha ucuza davar getirmesi ve de köyde çıkan çiçek hastalığı sebebiyle davarlar ölmüş.
Bir kısmı ise para etmemiş. Tabii ki bu durumda Emin Efendi'yi çok sarsmış. Emin Efendi'nin oğlu Kör Sadık, onların oğlu Mehmet, Mehmet'in oğlu ise Selman, Bekir, Kör Sülo olmuşlar. Kör Sadık'ın oğlu Ali Efendi'den ise Cemal olmuş ve bu Cemal Bey ise hakim albaymış. Daha önce yazılarımda bahsetmiştim mustansık olayından. Mustansık, hani demiştim ya, istintaka çekme, yani sorguya çekme anlamında Arapça bir deyim. <clears throat> Mustansık sorgu hakimi demek. Osmanlı'da Türklerde okuma yazma yok denecek kadar az olduğu için genelde mahkemelerdeki hakim, savcı, müddei umumi yani genel iddiacı yani savcı, mustansıklar genelde Ermeni, Rum vatandaşlarımızdan oluşurdu. Keskin'de ise Ermeni bir mustansık varmış. Aynı zamanda tahsildarlık yaparmış, vergi toplarmış. Haftada 2 sefer Çipideresi bölgesinden geçermiş. Ama bu adam denk getirdiği Müslüman kadınlarına musallat olurmuş. Bu mustansıkı Yörük Mehmet isimli Dağ Evi köyünden Mehmet Çakmaklı Bey vurmuş ve öldürmüş. Ve bu adamın cesedi derenin içinde 3-4 gün kalmış. Sonra Balışeyh'ten emir gelmiş ve köylüler kanıyla jandarmaya götürmüşler. Balışeyh'teki jandarma çavuşu ölünün üstünü arayınca kemerinin üstünde ve içinden çokça altın bulmuş ve komutan da mesleği bırakıp buradan gitmiş. Yine bizim Keskin bölgesinin o dönemki ağası Ermeni Avedis varmış. Bu Avedis'in de bir oğlu varmış. Yalnız bu oğlan biraz haşereymiş. Çipiyle karıştıran arası Küp Gediği mevkiinde ve daha birçok yerde halkı soyar ve de kadın ve kızlara musallat olurmuş. Halk bunu Rıza Bey'e şikayet etmiş. Daha sonra Rıza Bey de bu gavurları çetesine almış ve Kazıklı can kurtaran bölgesine giderken Avedis'in oğlunu Rıza Bey vurmuş. Evet, <clears throat> Çipideresi köyünü muhtarlığa kavuşturan aile ise Özler ailesidir. Şöyle ki Çipi ile karıştıran arası bölgede Küp Gediği mevkiinde İbişlerin yani Özlerlerin kömü ve yaylaları varmış. Ancak Çipideresi köyü muhtarlık için gerekli nüfusa sahip değilmişler. Köyü Özderler köyün kütüğüne kaydolunca köy muhtarlığa kavuşmuş. Özder ailesine gelince Türkmenistan Horasan'ından Şam, Maraş, Kırşehir'in Tatar İlyas, Kenan Bey Obası, oradan da Keskin'e gelmişler. Halen Kenan Bey Obası'ndaki Hacı Mahmutlar diye anılan Özçam ailesi ile emmideştirler. Özderlerin ilk atası İbiş, yani dört parmak varmış. Onun oğlu Mehmet'ten Terzi Sefer, Terzi Muzaffer, Osman, Şakir, Ahmet, Derviş isimli çocukları olmuş. Bir de Arap Hocagil var ki onlar da Remzi Özderler'in atalarıdır. İbişlerle Arap Hocagil emmideşler. Yine Arap Hoca'yla Körsülo kardeşler. Körsülo'dan ise Ahmet, Mehmet, Recep, iki tane daha kardeşleri var. Toplam 5 kardeş imişler. Çipideresi'ndeki yine geniş büyük ailelerden birisi ise Nalbantlar diye tanımladığımız Berk ailesidir. Evet, Nalbant ailesi de yine Gümüşhane tarafından Çipideresi köyüne yerleşmiş ailelerdendir. Beni izlediğiniz için hepinize fevkalade teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.